Akarcalı Mahallesi Muhtarlık Hizmet Binası'nda son aşamaya doğru geldik. Bundan itibaren de Akarcalı Mahallesi çok amaçlı mahalle evi, halk arasında bilinen taziye evinin de temel atma törenini en yakın sürede yapacağız. Akarcalı Sağlık Ocağı çalışmalarımız da hızlı bir şekilde devam ediyor. En kısa sürede de Akarcalı Mahallesi Sağlık Ocağı'nı kazandıracağız. S iki sulama kanalı üzerindeki bent çalışmasına da şu an başladık. Çevre yolu projesinde çok önemli bir adım olan bent çalışması bittikten sonra da korkuluklar ve yol çalışması da hızlı bir şekilde devam edecek. Dedepınar Akarcalı Camili arasındaki Y S iki kanalın üzerindeki yol çalışmamız devam ediyor. Çoğu yerde çöküntüler meydana gelmiş. Bunun sebeplerinden biri de sulama kanalındaki sızıntıdan kaynaklı. Şu anda tadilat ve tamirat devam ediyor. Akarcalı Mahallesi yol çalışmalarımıza da en kısa sürede başlayacağız. Bir şekilde devam edecek. Törenini düzenliyoruz. Değil değil abi ya.